Selam arkadaşlar, bugün sizinle ne yapıyoruz anne?
Bugün masaya resim çizme etkinliği yapacağız. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir etkinlikle geldik. Gördüğünüz şu beyaz masayı rengarenk resimlerle süsleyeceğiz. Kalemlerimiz silinebilir değil ama şöyle şeffaf örtümüz olduğu için bulaşık süngeriyle kolaylıkla çıkıyor.
Anne ben başlıyorum.
Hemen göstereyim size arkadaşlar. Bakın şimdi. Şöyle bir yuvarlak yapalım. Bakın hemen çıktı.
Anne.
Evde sizin de böyle şeffaf masa örtünüz varsa masanın üstüne keçeli kalemlerle rengarenk resimler yapıp silebilirsiniz. Beren Elif, hemen başlayalım.
Başla. Ayrılalım mı?
Şöyle saçlarını kırmızı yapıyoruz.
Ondan sonra
Arkadaşlar hafıza dolduğu için çekim yapmayı bırakmış, sonradan fark ettim. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle kırmızı
şimdi buna da yapacağız.
saçlarını yaptık. Ağzını da kırmızı yapalım. Şöyle. Papyonu sarı olsun. Şöyle şöyle şöyle.
Yaptım. Ondan sonra bak.
Sen ne yapıyorsun Beren Elif? O ne?
He. Yapınca görürsün.
Şöyle papyonun ortasını da yeşil yapalım.
Ondan sonra ben şey Yorbos karakterimi yapacağım. Ama bana siyah yok.
Palyaçomuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle kalemleri sürelim şu tarafa. Şimdi size...
Ondan sonra silelim bunu.
Şimdi silmiyoruz. Hayır, hayır Beren Elif, şimdi silmiyoruz anneciğim.
<laughs>
<laughs> İlk önce bir yapalım. Şimdi şuraya kocaman lezzetli bir pasta yapacağım size. Şöyle tabağımızı yapalım.
Arkadaşlar kartonu yıkın.
Ama bir dakika, ben birazcık daha aşağıdan yapayım ki sonra sığmayacak değil mi? Sen de orada resim yapıyorsun. Şöyle tam uçtan başlayalım.
Anne benim şey babamın hesabında tik, e, TikTok hesabım var. Adını da değiştirdi.
Beren, TikTok yok. TikTok yasak anneciğim. Şöyle düzgünce ne?
Ne?
Şuradan. Şurası olmadı biraz.
Ne?
Pasta yapacağım anneciğim.
Vıy!
Evet. Şöyle. Şunu yaptık.
Ya bunu birazcık ters yapıyorum.
Şöyle.
Dur şuradan yapınca görünüyor. Ha buraya böyle yaptık. Şimdi de şuraya bir tane çüş.
Hem de bu pastamız var ya Beren Elif. Gülümseyen pasta. Bu pastamız gülümsüyor. Şöyle. Siyah kalem e, videoda yeşil gibi çıkıyor Beren Elif.
Anne bak, kahvenin yengi burada böyle oldu.
Dilini de çıkarmış bize sevimli pastamız. Bu pasta unicorn pasta. Arkadaşlar bu pasta ne biliyor musunuz? Bu pasta Beren Elif'in bir yaş doğum gününde yaptırdığımız pasta. Beren Elif'in bir yaş doğum gününde unicornlu pasta yaptırmıştık. Bu pasta onun aynısı, gülümsüyor. Beren Elif kendi tarafına gider misin lütfen?
Ay.
Aa, seni şaşkın seni.
Sana kalp yaptım.
Şimdi pastamızı hemen boyuyoruz.
Pembe boyayalım.
Mora boyuyoruz.
O pembe.
Pembe mi bu? Neyse, mor, pembe.
Öyle bu yengi pe- pembe benzemiyor ama yengi pembe.
Evet, bir de videoda arkadaşlar boyalarımızın rengi farklı çıkıyor. Ben şu anda mor, pembe gibi, lila gibi bir renk. Hepsinin ortası bir renk. Beren Elif, beni izleyeceğine resim yapsana anneciğim.
Bak kamerada diyorum seni.
Şöyle. Şimdi boynuzunu da rengarenk yapacağız arkadaşlar. Şöyle sarı yapalım.
Hmm, tamam.
Şöyle şurası kırmızı olsun.
Ondan sonra küçük küçük.
Şöyle şurası mor olsun. Sarıyla mor yakışır. Sonra yeşil de olsun. Şöyle. Arkadaşlar gülümseyen pastamız da bu şekilde. Palyaçomuz gülümsüyor. Pastamız gülümsüyor. Şöyle birazcık daha yer açıyorum ben.
Anne bana pembeyi ver.
Şöyle al anneciğim. O ne öyle?
Tamam.
Ondan sonra ne yapalım daha Beren Elif? Gülümseyen bir dondurma yapalım. Bugün her şey gülümsüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle kocaman bir topunu yapalım.
Hep
Kocaman bir dondurma topu. Şöyle külahını yapalım arkadaşlar.
Şöyle. Şuraları boyuyorum.
Şöyle.
Sış bu.
Dondurmamız da gülümsüyor.
Sen o dondurmayı nasıl yapıyor? Ben yapamam.
Şöyle. Sen de öğreneceksin anneciğim. Büyüyünce sen de güzelce ne bütün.
Ha ha biliyorum.
Bu ne olsun biliyor musun? Çilekli bir dondurma olsun.
Çilek değil ki o.
Kırmızı turuncu çıkıyor ekranda.
Bak.
Arkadaşlar delireceğim ya.
Cah bakayım.
Ben kırmızı boyuyorum şu anda. Bak Beren Elif.
Evet, evet görüyorum turuncu şu.
Turuncu çıkıyor.
Ama biz burada kırmızı görüyoruz.
Bugün yaptığım her şey gülümseyecek Beren Elif. Arkadaşlar siz de annenizle, ablanızla, babanızla, abinizle bu şekilde etkinlik yapabilirsiniz. Ee, silinebilir boyalarla da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında bununla mesela şurayı sileyim.
Evet, siliyor. Sil göster. Silinebilir boyalarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa bizim gibi böyle şeffaf örtüsü olan masalara keçeli kalemle de yapıp bulaşık süngeriyle silebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuralarını da şöyle şöyle boyayalım.
Arkadaşlar anneniz size o Çektirmiyorsa gitti gitti telefonu alıp çekin.
Hayır, hayır. Anneden gizli bir şey yapılmaz.
Yapılır.
Yapılmaz.
Yapılır.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Gülümseyen bir karpuz dilimi yapacağım size. Şimdi şöyle yer açalım.
Ben
Beren bak ben doldurdum buraları. Sen ne yapıyorsun anneciğim?
bak
Şimdi kocaman bir üçgen çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle.
burayı kocaman göz.
Şöyle kocaman bir üçgen. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra hemen gülümseyen gözlerini yapıyoruz. Karpuzumuz da gülümsüyor. Şöyle.
Ya ben karkuş
Aa, karpuzumuzun şeyini, sapını yapalım.
sapı değil o.
Ondan sonra şöyle çekirdeklerini yapalım.
Çıkırdık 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 çıkırdık.
Ay şu, şu çekirdeği çok şey yaptı.
Dur bir tane. Şunu alayım çıkırt.
Çok mu lezzetli gözüküyor?
Evet.
Sonra karpuzumuzu kırmızıya boyuyoruz arkadaşlar.
Altından şuraya yeşil yapayım mı? Yardım olarak.
Ha, evet orası yeşil olacak anneciğim. Şöyle şöyle boyayabilirsin. Koyu yeşili alsana Beren Elif, o gözükmüyor pek. Şöyle şöyle şöyle.
Arkadaşlar ucunu kapatmadan boyuyoruz. Alıyoruz koyuyoruz açık açık. Hiç kapatmıyoruz boyanın şeyi.
Ya zaten çabuk çabuk yapıyoruz da. Şu şekilde gülümseyen bir karpuz. Ama karpuz çok mutlu gülümsüyor. Etrafında da böyle küçük küçük kalpler yapalım. Şuraya da yapalım. Beren Elif kafanı çeker misin anneciğim? Şöyle.
Asıl sen de elini çek.
Şuraya da yapalım. Yaptık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Anne sen boya burayı.
Başka bir şey daha yapayım.
Anne.
Efendim bitirmedin mi anneciğim? Şöyle boyadık.
Bana siyah geldim şu anlık. Veremem.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Beren Elif şuraya da bir şey çizeyim. Ya da dur şu boyalar şöyle. Ben buraya şöyle, ay bu kalp oldu ya. Verir misin anneciğim? Dur elim kaydı.
Anne dur şurayı sileyim.
Tamam anneciğim ver. Şöyle sildik.
Siyah benim o.
Şimdi var ya arkadaşlar. Şöyle bir saniye kızım. Arkadaşlar hem çekim yapıp hem çizim yapmak gerçekten.
No.
Aa, saplarını yeşil yapacaktım ya. Kirazlar kırmızı. Bir saniye arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Biz Kras'da yaşıyoruz.
Yeşili alıyoruz. Bir dakika siyah verir misin anneciğim? Ver. Saplarını siyah yapalım. Daha güzel gözükür. Şöyle.
Ben de odama ne kadar kahve.
Şöyle.
Arkadaşlar bu boyamıyor şu.
Şöyle yeşil yapraklarını yapalım.
Bakın arkadaşlar bu boyamıyor.
Evet. Onun boyası yokmuş.
Yarısını sileyim.
Beren yanlışlıkla benim kirazımın yapraklarını silme anneciğim. Kirazımızı da boyayalım.
Ver bana siyah benim.
Şuraları da biraz karıştırdık ama.
Hı.
Kirazımız da gülümsesin. Ama siyah kalem Beren'de kahverengiyle de gülümseyebilir kirazımız. Şöyle. Belli olmuyor ama. <laughs> Kirazlarımız da gülümsesin. Bugün yaptığım her şey gülümsüyor. Arkadaşlar bu şekilde.
Video daha bitmedi.
Siz de videomuz bitti Beren Elif. Bak ben bir sürü yaptım. Sen halen daha sanca sildin yaptın, sildin yaptın. Videomuz çok fazla uzamasın Beren Elif.
Yo, silip yapmadım ki.
Arkadaşlar bu şekilde bu etkinliğimiz. Siz de evde çok güzel bir şekilde bu etkinliği yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Yeni ve güzel bir eğlenceli videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.